Uyduruk uçak yapımı part bir. Kağıdımız, kağıdı alacağım. Baklavayı alacağım. Katlayacağım. Sonra löp diye yiyeceğim. Her zamanki gibi böyle. Her uçağın başlangıcı. Jet yapmak isteyenler için yapıyorum bunu. İyi izle. Bu oldu ya. Kağıdı yemeyeceksin. Hani bura oldu ya. Burayı böyle yine yapacaksın. Ortaya şu çıkacak. Sonra bunu baklavayı alacaksın. Diğer çevireceksin. Bak böyle uzun bir şey oldu. Kanatları ekledin mi zaten jete benzemeyen kısmı yok. İyi uçar ama yatağa gitmeli. Bir sonraki video Sonic pataklama olacak. Arkamda duruyor. Burnunu görüyoruz. Burnunu görüyorsunuz. Daha demin pil şey geldi. Şarjı beş. Şimdi aklıma ilk geleni yapacağım. Böyle oldu ya. Bunu böyle her uçağın başlangıcı gibi. Böyle oldu ya. Daha deminki jetin kıvırmalarını yapacağız. Bitmedi, o katlamayı yapmayacağız. Böyle katlayacağız. Böyle oldu ya. Sıra bunu böyle katlayacağız. Çok iyi oldu. Acaba nasıl uçuyor? Bir bakayım. Uçmuyor. Uçmuyor. Sonic pataklama da iyi olacak. Böyle katlayacağız. Uçak yapımı part biri izlemeyenler izlesin. Onda da yaptık.
Soğuk doldurursun, haberin olsun.
Bu oldu ya. Olmasaydı. Şimdi bunu da böyle yapacağız. Kanatsız uçak yapalım mı? Yok, yapmayalım. Sonra uçmaz. Dengeli gitmez işte, aynı şey. Üstüne oturayım da. Oldu. İnşallah iyi uçuyor. Uy, çok sert gidiyor. Sizi salladım. Bu kamera zaten beş kilo falan sallayabiliyor. Çok sert gidiyor. Bunu bunu bizim okul lan. Git git. Sıra bu uçakta. Baklavayı alacaksın. Diğer çevireceksin. Sonra da lüp. Pikachu, Pikachu, Pika, Pika, Pikachu. Ee, bu sefer bir şey deneyeceğim. Şöyle bir katlama. Şu. Şu olacak. Ben de nasıl yaptığımı anlamadım. Şu an o yüzden zorluk çekiyorum. Heh, çizdim. Böyle bir şey oluyor en sonunda. Sonra bunu böyle mi yapsam? Yok, direkt böyle yapacağım. Baklavayı. <laughs> Ağzım takıldı. Hani uçaklar şey oluyor ya bazen. Arkalarında motor oluyor. E, motor oluyor. Ben de bilmiyorum niye böyle bir şey boş boşuna durduk yere söylediğim için. Biri büyük biri küçük olmalı. Aslında öyle olmamalı. Ben yanlışlıkla yaptım. Bu ne? Çok parlak oluyor. Işığı kapatayım mı? E şimdi de hiç iyi olmuyor. Kanatsız uçak. Ka- bu sefer kanatları jet yapacağım. Bu uçakları siz de yapıyorsunuz değil mi? Kesin videoyu durdurup durdurup yapıyorsunuz siz.
Kanatları çekmezseniz olmaz. Jet oldu, jet jet. Bunu kardeşime vereceğim ama kötü giderse. Şunu bir uçurayım. Oy! Bu neydi lan? Duvardan sekiyor. Bu seken uçak mı? Seken uçak türü çıkardık. Kayra gel buraya. Çağırdım onu, gelir. Bu neydi? Gördünüz mü hızını? Çok hızlı değil mi? Hız görülmez. Hız du hız duyulur mu görülür mü? Yorumlara yazın. Bu uçağın ucunu prize sokacağım. Neden? Canım istedi. Çok düzgün yapıyorum. Uçları, muçları, güçleri, buçları, bombaları, el bombaları. Şöyle bir şey deneyeceğim. Eğer ki bunu katla... Dünyanın en büyük uçağını yapmıştım. Ama videoda değilken daha o zamanlar kanalım yoktu. Bir dahakine kanalım varken dünyanın en büyük uca- uçağını yapacağım. Bir metre falan olacak. Bir metre dediğimde bir çarpı iki metre. bir çarpı iki beş ediyor değil mi? Daha dördüncü sınıfım. bir çarpı ikinin beş olduğunu nasıl bileyim? Ve biliyorum. Çok büyük bir yetenek bu. Böyle yapacağım ama. Gel lan! Videoyu seni de alacağım. Güzel mi?
Görkem.
Ne ne gelemem.
Bir tane vardı ya, ben işte onu dörde çek, beşe çevirdim.
O neydi lan, yamuk gidiyor bu. Ayağımı görün ki beni yan, kendinizi yalnız hissetmeyin. Bu ne? Adına maymun uçak koyacağım. Maymun uçak. Prize sokacağım demiştim, unutmuşum.
Maymunçak. Maymunçak. Yamuk gidiyor ha. Falso giden bir uçak istiyorsanız bu olur. Dönen uçak yapmayı biliyor musunuz? Dönerek giden ama çok hızlı atarsanız dönerek gider. Şimdi yapıyorum. Ama bunu çok özenli yapmalıyım. Böyle olacak. Sonra açıyorsun. Bunu dikkatli izleyin. Aklınızda kalsın. Normal uçak başlangıcı. Yalnız normal. Sonra jette yaptığımızı yapıyoruz. Bu olacak. Sonradan bunu böyle. Sanki bunu önceki bu. Kapıyı kapat. Videodayım, videodayım. Hmm. Böyle kalacak. Sonradan en başta yaptığımız ama çok çirkin bir şey oldu. Yarısı. Biri büyük, biri küçük. Dönmesini sağlayacak. Dengesiz gidecek ki dönerek gitsin. Böyle bir şey olacak. Böyle bir şey olacak. Sonra kanatları ek, kanatlar en önemlisi. Kanatlar dengesiz gitsin diye üstüne aklınıza ne gelirse koyun. Bu sayede dönerek gider. Dönerek gidiyor ve hızlı gidiyor. Max yaptığım uçaklar. Uy, Sonic'in eline girdi. Bu da göbeğine vurdu. Bay bay, bugünlük video bitti.